Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gülen insanların ülkesi Tayland'dan ve Pattaya'dan herkese saygı ve sevgiler. Bu videoda sizlere Pattaya'da yeni kurulmakta, yani yeni genişlemekte olan, gelişmekte olan Chinatown yani Çin mahallesini tanıtacağım. Şimdi hep beraber bu küçük yeni gelişmekte olan Çin mahallesini gezelim.
Pattaya Soho Çin mahallesi. Böyle girdiğinizde sağlı ve sollu gerek Çin yemekleri gerekse Tayland yemeklerinin bulunduğu ağırlıkta yiyecek ağırlıklı bir pazar. Buraya gelenler zaten bilir. İkinci cadde. Bu Sentral Marina ile Terminal 21'in arasında olan, genellikle pandemiden sonra kurulma aşamasına başlandı. Yani bu kısa sürede bu kadar olduysa zaten videoda göreceksiniz biraz sonra da bayağı bir geniş alana sahip. Tabii ki Çin mahallesi olur da tapınaksız olmaz. Sonuçta bu insanların kendi din ve ibadet yapacakları bir alanın olması gerekiyor. Sonuçta Budistler biraz daha dinlerine aşırı derecede tutkunlar diyeyim. Yani çoğunun büyük bina girişlerinde bile bu tarz tapınaklar var ki buraya da bir tane böyle güzel aslanlı ve gerçekten mükemmel yapılmış bir tane canavar var. Biliyorsunuz Çinlerde canavar tüm eğlencelerinde, kutlamalarında, dini yerlerinde canavarlar vardır. Yani canavar derken yani canlı değil de canavar heykelleri vardır ki buranın girişine de gerçekten mükemmel böyle rengarenk güzel bir canavar yapmışlar. Aynı işte böyle gördüğünüz gibi.
Bu bölümde mağazalar var. Gerek Tayland yerel kıyafetleri gerekse Çin yerel kıyafetlerinin satıldığı yer. Hemen şu karşıdaki gördüğünüz binalarda Çin ürünleri satan mağazalar. Biraz önce bu küçük yerde de kahve içmiştim. Yani dediğim gibi şu karşıdaki mağazalar, yerler, bu binaların içerisi mağaza ve bu yolun sonu var. Böyle iki uzun giden bir yol var ve ileride bu yolu da yani şöyle gördüğünüz gibi burayı da ileride kesinlikle dolacak ve eminim ki yani bayağı devasa büyüklükte bir Çin mahallesi oluşacak. Çünkü Çin turistler yani fevkalade kalabalık. Yani potansiyel büyük ki burayı daha büyütürler. Tayland'ın bilhassa Pattaya'nın büyük bir özelliği de deniz ürünlerinin çok olması. Tamam, sonuçta belki bazı insanlara pahalı gelir ama diğer ülkelere kıyasla burası biraz daha ucuz olduğundan çok deniz ürünleri tüketilir. Zaten nereye giderseniz gidin yani deniz ürünleri ve meyveler ağırlıktaki tropikal meyve bu durian en pahalı meyvelerden birisidir. Dediğim gibi deniz ürünleri ve tropikal meyveler buranın olmazsa olmazı. Buraya gelen arkadaşlar genellikle fazla bilmediği için meyveleri mağazalardan alıyorlar. Yalnız mağazalar hem biraz pahalı hem de pek o kadar da iyi değil. Eğer böyle pazarlardan alırsanız hem daha canlı ve daha taze oluyor. Çünkü marketlerde haftalarca kaldığı için pek tazeliğini koruyamıyor. Ama eğer bu tarz pazarlardan alırsanız devamlı satıldığı için devamlı taze oluyor. Ve bu balıklar bile genellikle böyle pazarlardan almaya çalışın. Çünkü bunlar öyle günlük de değil, anında kızartılıp bittiği anda ertesi gün kullanmazlar ve daha taze.
Tayland'ın her büyük şehrinde devasa büyüklükte Çin mahalleleri vardır. Örneğin Bangkok'a gidin, yani komplesini iyi bir gezeyim derseniz bir günde anca gezersiniz. Gerçi orayla alakalı kanalımda bir videom var. Şimdi Pattaya diğer büyük şehirleri gibi değil. Çünkü Pattaya daha yeni, yani yeni derken bir 25-30 veya 40 senelik bir mazisi var. Daha önce küçücük bir balıkçı köyü iken işte bu Amerikanların Vietnam Savaşı'nda burayı üs olarak kullanmasından dolayı Pattaya gelişti ve bu kadar büyüdü. Onun için böyle Çin mahallesi yoktu. Biliyorsunuz Tayland hükümeti ile Çin hükümetinin arasında çok devasa büyüklükte ticaret var. Yani öyle birkaç disco varmış, marketmiş öyle değil. Yani bu uluslararası ya milyarlarca dolarlık çok büyük bir iş anlaşması diyeyim, ticareti var. Çünkü sonuçta buranın örneğin mesela kuyumcular bile Çinlerin elinde. Sanayisinden alın aklınıza ne geliyorsa teknolojiye Çinlerle. Genellikle zaten Çinler ve Japonlar burada vardır. O yüzden de buraya da yeni bir Çin mahallesi açılıyor. Şimdi daha yeni yeni zaten pandemiden sonra başladı. Çünkü çok büyük bir Çin topluluğu olduğu için. Şimdi yavaş yavaş gelişmekle başlıyor. Şimdi ben de şimdi burayı sizlere az ve öz göstereyim. Daha önce dediğim gibi ben geldim biraz gezdim, ne var ne yok. Çünkü çekim yapmak için önce bir ön çalışma yapıyorum. Evet, şimdi hep beraber bakalım bu küçücük Çin mahallesini gezelim ama ileride çok büyüyeceğinden eminim. Çünkü yerini iyi seçmişler. Tam turistlerin ve büyük marketlerin, büyük alışveriş yerlerinin, otellerin tam olduğu yer. Yani merkezi bir yer. Evet, şimdi hemen size buranın yerini göstereyim. Çünkü Pattaya'ya gelenler burayı bilir. Şimdi hemen size göstereceğim. Bir tarafta bakın şöyle göstereyim. Bakın şu hemen karşı gördüğünüz gibi. Bakın burası Terminal 21. Terminal 21 ki çok büyük bir devasa alışveriş merkezi. Hemen şunun yan tarafı, bakın hemen şöyle geleyim, arabalar beni ezmesin. Bakın hemen şu arka tarafta görüyorsunuz Marina dediğimiz yer. Yani burası çok büyük bir alışveriş merkezi. Yani iki büyük alışveriş merkezinin ortasında olan bir yer. Zaten Pattaya'ya gelenler bilir dediğimiz gibi. Evet, şimdi az ve öz burayı tanıyalım.
Soho Market, yani Çin mahallesi dediğimiz bir olay. Second Road dediğimiz ikinci cadde üzerinde. Zaten Central Festival'dan yukarı doğru çıktığınızda tuk-tukla veya motosikletle veya yürüyerek zaten görmeme şansınız yok. Sağ tarafınızda zaten görürsünüz böyle Çin ürünleri satan yerler. Yani direkt ana cadde üzerinde görmeme veya bulmama olayı diye bir sıkıntı olmaz. Her türlü yemeği bulabilirsiniz. Ama yok ben bir de tavuk dürüm yiyeyim diyorsanız bakın burada ablamız bir tavuk döner takmış. Buradan alıp döner de yiyebilirsiniz. Genellikle yabancılar, Tayland yemeğini pek fazla yiyemeyen yabancılar bu tavuk dönerden yiyorlar ve ki şu anda bayağı çoğalmaya da başladı. Yani Taylandlılar bile böyle seyyar arabalarda tavuk dönerler takıyorlar. Burası da tamamen dediğimiz böyle küçük.
Yine burası farklı bir yer. Burası biraz daha küçük ama daha böyle iç içe. Yani güzel bir sıcak bir ortam var. Zaten buraya gelenlerin %90'ı diyeyim hep yabancı turistler gelir. Gerek Çinliler, gerekse Avrupalılar, farklı bir şeyler. Şimdi biraz sonra da göreceksiniz hemen yolun karşı tarafında Koreliler ve Japonların da yerleri var. Çünkü sonuçta aynı ırktan hemen hemen aynı damak tadına sahip oldukları için Koreliler ve Japonlar da bu bölgelerde restoranlarını falan açmışlar. Ama güzel yer, ben seviyorum. Yalnız fiyat olarak şöyle söyleyeyim. Yani dışarıda sokak yemekleri dediğimiz olayda dışarı sokaklarda yediğiniz yemekle aynı yemeği burada da yeseniz burada biraz daha pahalı ödüyorsunuz. Ya örnek vereyim. Ben geçenlerde pad thai yemiştim. Böyle tavuklu pad thai. Yani Tayland makarnası. Orada 60 bata yediğim pad thai burada 100 bat. Yani 40 bat daha fazla. Yani böylesi yerler diğerlerine nazaran biraz daha pahalı. Bunlar da Tayland'ın olmazsa olmazı barbekü dediğimiz mangal olayı. Ki çok meşhurdur yani mangal burada. Aynı bizim gibi piknikte falan sağda solda kesinlikle mangal yaparlar yani. Mangaldan şaşmazlar. Hamura hemen yolun karşısı, böyle karşı karşıya. Burada da biraz daha tamam Çinli birkaç restoran var ama ağırlıkta Kore mutfağı ve Japon mutfağı var yolun bu sol tarafında. Zaten Central Festival'den böyle yukarı doğru çıktığınızda bu Çin mahallesi ilk gördüğümüz yer sağda kalır. Burası da solda kalır. Burası biraz daha kalır. Bakın burada Seul barbekü, yani Koreliler, Japonlar ve yine Çinliler var. Sonuçta dediğim gibi aynı damak tadına sahip oldukları için yani üç ülke bir arada. Ama şunu da söyleyeyim. Buraya geldiğinizde tamam belki 10-15-20 baht fazla ödersiniz ama gerçekten de kaliteli ve temiz yemekleri var. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim yani. Bu bölümde yine Çin, Kore ve Japonya gerek restoranları gerekse bu ülkelerin gıda ürünlerini satan küçük marketler var. Dediğim gibi yani bu üç ülke Yani en çok turist gelen ülkelerden ki Pattaya'ya. Bunlar üçü de kendi aralarında birbirinin damak tadına uygun hem yemekler hem de marketler var. Ama tavsiye ederim, yani geldiğinizde buralara uğrayıp yani böyle bir saatte de olsa rahatlıkla şöyle güzel bir zaman geçirebilirsiniz. Burası da devasa büyüklükte Terminal 21 isminde büyük bir alışveriş merkezi. 5 kattan oluşuyor. Her katta farklı ülkelerin simgeleri var. Örneğin birinci kat Paris, ikinci kat Londra, üçüncü kat İtalya, dördüncü kat Tokyo, beşinci kat San Francisco ki bununla alakalı videom var zaten YouTube kanalımda.
Yalnız burası diğer büyük şehirlerdekiler kadar çok büyük değil. Yani çünkü sonuçta daha yeni gelişmekte bir yer olduğu için küçük ve bir de yani diğer yerler gibi sabahtan gideyim gezeyim falan demeyin. Çünkü burası akşam genellikle 6'dan sonra, <laughs> yani bu saatlerde 6'dan sonra genellikle açılmaya başlıyor. İnsanlar gelip yemeğini yiyor. Yani 5'te başlıyorlar. 6'da genellikle faaliyete geçiyor. Yani dediğim gibi diğer yerler kadar büyük olup da sabahtan gideyim Çin pazarını, yani Soho marketi gezeyim derseniz o biraz şey yani olmuyor. Çünkü daha yeni yeni gelişme aşamasında, gelişir ama yani ne kadar gelişse de yani bir Bangkok veya diğer büyük şehirlerdeki kadar olmaz. Ha, ileride belki olabilir ama şu anda değil. Yani dediğim gibi yani akşam 6'dan sonra gelin, gelecek olursanız da derim.
Şimdi ne kadar Çin, Kore, Japonya restoranı veya marketleri olsa da sonuçta burası Tayland. Tabii ki olmazsa olmaz Tayland masaj salonları ki bu bölgede yani onlarca masaj salonu var böyle devasa büyüklükte. Yani zaten Tayland'ın hangi şehrine giderseniz gidin, bilhassa turistik yerlerde, Pattaya gibi, Phuket gibi yerlerde yani bir sürü masaj salonları var ki bunun en çoğu da zaten Pattaya'da. Yani tabiri caizse adım başı masaj salonları vardır diyeyim ve bunlar da gezen Çinli turistlerimiz.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Daha güzel ve daha farklı videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.